Herkese kızımla merhaba. <laughs> Arkadaşlar, canımsınız benim. Desteğiniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Bugün bir konudan bahsedeceğim. Su içmeyi düzene soktunuz. Tamam, bu cepte zaten. Bu harika. İkincisi, spora başlayacaksınız. Aktivite. Ama bu şey değil. Zayıflamam lazım. Hemen zayıflamam lazım. Bir gün iki saat yapayım. Yarın üç saat yapayım. Öbür gün iki saat yapayım. Sonra ne oluyor? Bitiyor. Bitiyor. Sonra adını ne koyuyorsunuz? Spor şey değil ya. Yani vefakar bir şey değil. Spora bırakınca kilo alıyorsun. Hayır. Burada ona vefalı olmayan sensin arkadaşım. Sen onu elinin arkasıyla itiyorsun. Sen sonucunu aldığın zaman hadi sana eyvallah güle güle diyorsun. Spor böyle bir şey değildir. Hayatta her şey istikrara götürür. O yüzden hayat boyu yapabileceğiniz bir saat dilimi, bir gün dilimi, mesela yarım saat. Haftanın üç günü yarım saat. Ama ömür boyu muhteşem sonuçlar alırsınız. Haftanın bir günü on beş dakika. Ömür boyu. Yani muhteşem sonuçlar alırsınız. Haftanın beş günü iki çarpı saat. Yani bu şekilde ilerlediğiniz zaman yorulursunuz. Dersiniz ki hep mi böyle takip edeceğim? Hep mi böyle bağırsaklarımı takip edeceğim? Hep mi sabahları kalkıp oralara gideceğim? Bu size keyif vermez. Sporu bir saatin üzerine mümkünse profesyonel olarak yapmıyorsanız çıkmamaya çalışın. Yani bu bir saat sizin için yeterlidir. kırk beş dakika da yeterlidir. Yani burada zaten yağlar devreye gider, yağlar yakıma uğramaya başlar. Bir saatin üzerinde, o L-karnitin videomda da anlattığım gibi Instagram'da sabit hikayelerimde var. Bir saatin üzerine çıktığınız zaman bu sefer kas kayıpları başlamaya başlar. Orada ekstra desteklere ihtiyacınız olur. Yani çok düzenli, çok sistematik bir beslenmeye ihtiyacınız var bu şekilde. Bu yüzden ilk yapacağımız işi size, size söylüyorum arkadaşlar. Suyu düzene oturttuk. Bir, iki, spora başladık. Kaç dakika olursa olsun. O iki saat yapsın. Önemli değil. Senin, herkesin vakti birbirinden farklı. Senin buna zamanın ne kadar var? Sen bunu hayat boyu ne kadar devam ettirebilirsin? Bu iki. Bunu da cebe attık. Haftanın bir ya da iki günü ya da üç günü. Üçüncüsü. Şimdi bakın bunu da hep söylüyorum. Bu muhteşem bir böyle tiki artık bu olayın. Diyete başladığınızda porsiyon kontrolü bir yapmayın. İkincisi, saate dikkat etmeyin. Üçüncüsü, içeriğinize önem vereceksiniz. Şimdi glutensiz besleniyorum. E, protein ağırlıklı besleniyorum. Sağlıklı yağlar tüketiyorum. Tereyağı, Hindistan cevizi yağı, işte e, M C T yağları, işte daha sonrasında sade yağ. Hani bunları tüketiyorum. Şimdi bunları tükettiğim noktada eğer ben bunları yapıyorsam, şimdi ben daha yeni başladım. Şimdi ilk önce bunlarla başladığınız noktada vücut zaten yavaş yavaş bir kendine geliyor. Diyor ki hadi ben hareketlenmem, bana güzel şeyler gelmeye başlıyor. Strese sokmaya, sokmamaya başlıyorsunuz. Zaten geçmişinizde diyet hafızası varsa buradan da etkilenmemeye başlıyor. Diyette değiliz. Miktarımız güzel ama güzel şeyler geliyor. Daha sonra şimdi şöyle ara öğün istemiyorum. Bu arada bunu söyleyeyim, ara öğün yok yani. Ara öğünü çıkarmaya çalışın. İsterseniz üç öğünle başlayın. Daha sonra iki öğüne yavaş yavaş geçelim. Daha sonrasında da yavaş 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 iki öğüne düştük mü? Düştük. Bu cepte. Tamamdır. Daha sonrasında şunu yapmanızı istiyorum. Bunların hepsini hallettikten sonrasında Bu sefer başlayın glisemik indekse dikkat etmeye. Yemeği sıcak yememeliyim. İnsülin salınımı kuvvetlenir. Lokmalarıma proteinle başlamalıyım. Pankreastan glukagon salgılamayı, salgılamalıyım. İnsülin değil. Glukagon ne yapıyordu? İnsülinin salımını düzenliyordu. Tamam, okey. Bu da cepte. İlk lokmama proteinle başladım. Üçüncüye geldim. Ne yaptım? Yemeği suyla başlamayın. Onu da baştan söyleyeyim. Yemeği suyla başladığınız zaman mide kapakçığını bozarsınız. Bu çok saçma bir furya. O yüzden yemeği öncesinde, bir saat öncesinde su, su, su tüketiminizi düzenleyin. Bu çok önemli. Daha sonrasında öğünüme dikkat ettim. Şimdi glisemik indekste neydi? E, yemeğin sıcaklığı, içeriği, pişirme yöntemi önemliydi değil mi? Bu tamam. Kızartma değil. Okey. Izgara yapıyorum. Tavada yapıyorum. Yağımı koydum. Çok sıcak yemedim. Biraz daha ılık yedim. Uyarınımı çok kuvvetli vermedim. Ondan sonrasında da bunların hepsinin içeriği nedir bu? Glutensiz protein var. Ondan sonra şeker içermiyor. Basit şeker yok. Okey. Bu da cepte. Bakın raya yavaş yavaş girmeye başladı. Bu bir süreç. Geldi. Daha sonrasında ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sonra başlayacaksınız saatlerinizi düzenlemeye. Saat on iki. Şimdi vücut uyandığında sizden direkt su istemeye başlıyor. Direkt beni uyandır Afra diyor. Siz ne yapıyorsunuz? Önceden ne yapardınız? Kahvaltı günün en önemli öğünü. Wow! Yok böyle bir şey. Kahvaltı günün ilk önemli öğünü değil. Kahvaltı yaptığınız zaman sabahın erken saatlerinde, bir de bunu özellikle reçeller, ekmekler eklendiği zaman insülin patlaması yaşadığınızda günü karbonhidratla kapatırsınız. Çok önemli. O yüzden sabah uyandınız, vücudunuzu şöyle bir aralıklı oruca geçmeden önce isterseniz çim sularını devreye sokabilirsiniz. Sonrasında sirkeler devreye girebilir. Bol bol su. Yani şöyle kahvaltıyı ilk öğünüme kadar benim şöyle bir bir litrem cebimde olsun. Tamam mı? Bu da tamam. Daha sonrasında ne yaptınız? Vücut uyandı. Afra ben deyince dedi. Zaten iştah kontrolü başlama. Öyle yemekten önce bir bardak su içeyim olmaz bu işler. Vücut o kadar o kadar şey değil yani. Uyanır, her şeye uyanır. Metabolizma var ya zehir gibi arkadaşlar. Hafızası o kadar kuvvetli ki size anlatamam. Daha sonrasında ne yapacaksınız biliyor musunuz? on ikiye geldiniz. Güzel bir protein kaynağı. Artık biraz makrolarınızı, mikrolarınızı hesaplamaya girebilirsiniz. Yani biraz yağdan daha zengin. Proteini biraz aslında keto fasting uyguluyorum ben danışanlarıma. Şimdi biraz yağdan zengin, biraz protein eklediniz, yumurtanızı koydunuz. Doyum noktanızı yakaladınız. Aa ben burada doydum. Günü de bu güzel idare ediyor akşama kadar. Burada biraz durabilirim ben. Biraz seyrim burada kalsın. Şimdi bunu yaptığınız zaman akşama geldiği zaman çok kontrollü bir şekilde ilerlersiniz. altı ya da sekiz saatlik aralıklar verebilirsiniz. Gece oldu. Afra benim gece ataklarım vardı. Ben gece yemeklerinde kesinlikle bir şeyler yemek istiyordu benim canım dediğiniz noktada da işte burada şu devreye giriyor. Gece canınız bir şeyler istediği zaman arkadaşlar şöyle yapın. Şimdi ben diyete başladım, ben zayıflamak istiyorum, yeni başladınız. Bu değil. Şimdi orası salınma, salınmaya başlamış ya. Şimdi hep aynı saatte dürtmeye başlıyor. Saat on ikide mi gece yemekleriniz? Makarnalar mı başlıyordunuz? Pizzalar mı yiyordunuz? Orada insülin çok kuvvetli salınması için dürtüyor. Ver bana. Gönder bana. Aynı insülini salındır. Çünkü zeki, vücut zeki, çalışır aklı. Siz orada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Diyeceksiniz ki insülin değil. Ben gerçekten aç değilim şu anda. Sorgulayın. Şimdi canım şu anda protein yemek ister mi? Düşünüyorum. Yumurta yer miyim? Canım yumurta istiyor mu?
Evet, canım yumurta istiyor, gerçek açlık. Yumurta istemiyor canım. Karbonhidata yönelmek istiyorum. Psikolojik açlık. Neyle baskılarsınız biliyor musunuz? Proteinle. Haşlayın bir tane yumurtanızı ya da iki tane yumurtanızı. Karabiberini koyun, pul biberini koyun. Ondan sonra yiyin onu. Ertesi gün tekrar aynısını yapın. Bakın şimdi bu üç öğüne de geçmiş oldu. Hiç fark etmez. Yeni başlıyorsunuz. Ondan sonraki gün vücut istemeyecek. Diyecek ki tamam, ben anladım seni. Bana mesajın geldi. Ondan sonrasında da aslında size sizden istediğim benim ölçüsüz diyet yazmalarım, ölçüsüz beslenme planları oluşturmamın sebebi de bu. İnsüline odaklanın. Salınmasına odaklanın. Niye altı öğün demiyorum? Altı defa insülin salınması. Arkadaşım altı öğün yediğin yemekleri en kalitelisini meyvesiz bir şekilde, yani süt grubunun azaltılmış ya da yok olduğu bir şekilde. Yani bu altı öğünü ben tek öğünde yiyorum. Uyan, hayırdır? Yani o yüzden bunu tek öğünde yapın. Yani tek öğününüzde güzel bir besin yapın ama gluten olmasın. Bakın arkadaşlar, bir de proteinle başlarsanız diyeceksiniz ki bu kadar mı ya? Ya ben anlamıyorum. Böyle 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 buralardan dolandırıyoruz. Ben hiç anlamıyorum. Daha sonrasında bunları böyle kar- karmaşıklaştırmanın hiçbir manası yok. Şimdi bunları yaptık. Bir ay geçti, iki ay geçti. Sporum hayatımda, endorfin beni kontrol ediyor. Her şeyin böyle bir rayına girmeye başladı. Makrolarımı, mikrolarımı yavaş yavaş hesaplamalara başladım. Evet, şimdi hadi arkadaşım, yedi yıldır spor yapıyorum. Bir sporcunun, ki hocam milli sporcu ve Besyo mezunudur. İşinde uzmandır, yüksek lisansını yapar. Herkesin işini ehlini yapmasını istiyorum. yedi yıldır yaptığım sporda mekik çekmeyi bilmiyor muyum? Biliyorum. Ee, daha sonrasında koşmayı bilmiyor muyum? Biliyorum. Hangi hareketi yapmayacağımı bilmiyorum. Biliyorum. Reformer'ı yedi yıldır yapıyorum her gün. Yani artık böyle neyin ne olduğu, ama hoca disiplini çok önemli. İşte bu noktada diyeceksiniz ki bu işi hafiften mükemmele geçirmek istiyorsam evet. Şimdi bana bir diyetisyen lazım. Bana yol göstersin. Orada da diyetisyeni siz tartın. Bazı diyetisyenler spor yapanlara kızıyor. Kas oranı artıyormuş, kilolu çıkıyormuş falan. Şimdi bunlara çok dikkat ettiğiniz noktada artık diyetisyenin söylediklerinizi kafanız uymuyorsa buradan girer, buradan çıkar. Dinlemezsiniz, duymazsınız. Dersiniz ki bu bana uygun değil. Şimdi siz seçeceksiniz. Bana şu anda, çünkü artık öğrendiniz, bir şeyleri kontrol altına aldınız. Artık insülini kontrol ediyorsunuz. Suyu oturttunuz. Glisemik indeksleri kontrol etmeye başladınız. Artık bundan sonra porsiyon kontrollerinizi sağlayabileceğiniz, aktif olarak ürünleri, yenileşen ürünleri, yeni piyasayı böyle güzel, işte dün, dün bahsettim ya, alabilenler için kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Kenevir tohumları, protein, omega üç, hani daha da kaliteleştirmek için ne yapalım? Tereyağı yerine sade yağ kullanabilirim. Zeytinyağımı arttırabilirim. Gibi gibi omega üçümü arttırabilirim.
Daha çok proteinli beslenebilirim gibi, hani bu şekilde yavaş yavaş ilerledikçe işte bunları oturttunuz ya, ondan sonra yardımınızı aldıktan sonra güzel bir meslektaşımla, gerçekten metabolizmaya önem veren bir meslektaşımla başladığınız noktada işte bu iş halloldu. Sizin hatanız, yaptığınız hata, ben de geçtim o yollardan. Hiçbir diyetisyene gitmedim. Annem göndermiyordu. <laughs> O yüzden böyle diyordu ki seni gönderdim, üç kızım falan, böyle hep böyle bir şey oluyordu. Üç kız olunca tabii haklı kadın yani, her şeyi düşünüyor. O yüzden kendi kendime böyle etraftan duyduklarımızla işte ondan sonra işte o yüzden öyle ilerledim. İstiyorum ki benim yaşadığım uzun yollardan geçmeyin. Diliyorum ki sizden tek isteğim bu. O yüzden hep her şeyimi sizinle paylaşıyorum. Bu gerçekten yorucu bir yol. Yani e, insanı böyle ne yapacağım şimdi, o diyor, o bunu diyor, bu bunu diyor, bu bunu tüketme diyor falan diye böyle geçiyorlar ya. Bu yüzden daha detaylarını da bahsedeceğim. Lütfen önce kendinizi dinleyin. Daha sonra bağırsaklara odaklanın. Daha sonra insülin metabolizmasına odaklanın. Glisemik indekse odaklanın. Sonra o salgılanan, her zaman salgılandığı saatte salgılanan, sizi zorlayan, alkol bağımlılığından, madde bağımlılığından çok daha kuvvetli olarak tespit edilmiş bir bağımlılık olan şeker bağımlılığınızı proteinle ve gluko-, glukagonla baskılamaya çalışın. Ondan sonrası gelecek. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Sizin her zaman yanınızdayım. Her türlü sorunuzu bekliyorum. Yol arkadaşımsınız siz benim. Görüşmek üzere diğer videolarda.